Evet, her şey yolunda. Birazcık save'i geriden almış ama böyle bir 10-15 saniye gibisinden diyeyim. Hemen halledip geldim. Fakat şöyle güzel bir şeyi fark ettim. Senaryo modunda oynarken ya ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Resume yaptığınız anda bir dakika.
Sure this fits. Yeah, it fits.
Tamam, kulaklığın yerinde mi, her şey uyuyor mu diyor.
And your wire?
Duyabiliyor musun beni rahat gibisinden. Kontrol ediyorlar. Ha, ne diyordum? Resume'a bastığınız zaman şey, hani dizilerde bir önceki bölümde ne olduğunu gösteriyor.
Arnold. Hey, knucklehead. You're not Benedict Arnold, and this isn't Snitch Squad.
Onun gibi daha önce ne yaşandığını böyle bir 15 saniye özet gösteriyor.
Walk in, verify Tyson's there, and leave.
Tabii ki Türkiye'deki diziler gibi yarım saat boyunca değil. Bir dakika, ne yapacağız? Equip Scanner. Scanner'ımızı alalım.
Make contact with your scanner.
Okey. Zoom basalım. Uf. Kardeş. Selam. Seni scanleyelim. Dur, yukarıyı mı scanleyeceğiz? Seni scanleyelim. Scanle abicim. Kardeşim nasıl scanlıyoruz? Bir dakika. Equip Scanner. Tamam, okulu inceliyoruz. Başka birileri var mı? Yok sanırım. Abi ne yapıyor bunlar böyle? Oo, bunlar akıtmışlar iyice ya. Evidence found. Abi. Evidence'ın alası var burada zaten. Bildiğin uyuşturucu üretiyor manyaklar. Biz hala burada boş boş takılıyoruz. Neyse, birazcık daha etrafa bakalım. Tamam. Güzel. Ya burada taramamız gerekmiyor mu elemanları? Şimdi araştırıyorum ama. Ben bir şey mi kaçırdım? No. Bak şurada çünkü şey diyor. Ben bir aşağı ineyim ya. Ben bir aşağı ineyim. Bir dakika. Orada bir şey çıktı. Ha, hedef. Ha, o hedef değilmiş. Zoom'un şeyiymiş, seviyesiymiş. Güzel. Ha, tamam. İlk targetimizi bulduk. Nice. Başka? Sizlerden bir hayır yok mu? Aşağıda var mı başka birisi? Dur. Birazcık hold to analyze. Analizimizi yapalım. Kimmiş?
Your scanner's connected to every local and federal database.
Tamam.
Brave new world, partner.
Her türlü veri tabanına bağlıymış bizim bu şeyimiz, scan'imiz. Teknoloji akıyor yani.
Follow him with your scanner to make sure he doesn't blow this.
Tamam. Zoom scanner in. Abi zaten zoomlu. Okay. Out. Başka kim var? Sizlere bir şey yapalım. Sizler kimmişsiniz bakayım.
Yo, man, <clears throat> looking for Tyson.
Tamam. Ha, Tyson izini süreceğiz. Tepi bıraktık mı şimdi?
Help a brother out.
Ha, bırakmadık. Okey.
To see Tyson.
Oğlum herif resmen bizi işbirliği yapıyor.
Control.
Uf, satışın dibini koyacak herif. Helal olsun be. Helal olsun. Aynen. Oğlum Tep kardeşinizi tabii ki içeriye sokacaksınız. Aynen. Aferin be Tep'ime. Helal olsun.
And we're in. Come on, Tap lead us to Tyson.
Aynen, bakalım şimdi nereye doğru gidiyor.
Any of these guys.
<clears throat> Bu elemanların hiçbirini tanımıyoruz.
Follow that scanner. Figure out who we're looking at here.
Aynen. Tamam. Şimdi hepsine bakabiliyoruz, okey. Sana baktık.
That thing's equipped with a digital shotgun mic.
Sana baktık. Bir sikim çıkmadı.
Scan around and listen in.
Sizlere bakalım bir. Sizler kimmişsiniz? Eksik birisi kaldı mı? Hemen. Oh! Tegle. Allah ya, Far Cry'e dönmüş resmen ya. Hala bunu söylüyorum. İlk bölümde söyledim. Aynen. Gerilmiş arkadaşımız. Kendini iyi hissetmiyor.
Is Tyson around or not?
Sakin ol kardeşim, yani biz senin arkandayız.
Copy that.
Güvenceni veriyoruz zaten. Bir bok olmaz sana. Gerekirse ratatamızı yaparız. Ya polis izledik ama godoşuz demedik sonuçta. Sözümüzün eriyiz. Başka kaldı mı birisi ya?
Through there. You got 5 minutes.
Okey. Tamam, herkesi şey yapmışız. Bakalım şimdi kimin ne olduğunu öğreneceğiz. Seni böyle daha zoom.
What are you doing here?
Ne yapıyorsun burada?
That's Tyson.
Aynen.
Scan him.
Abi nerede Tyson?
We need proof he was here.
Göremiyorum Tyson'ı.
Shit.
Tyson!
No line of sight to Tyson.
Çık ortaya. Tyson yüzünü göstermiyor.
Maybe he'll move.
Don't go around asking for me. Shit isn't safe right now.
Tyson, I can't see you.
Just one more.
Tyson, kalbim kırıldı bak. Seni tarayacağız diye geldik buralara kadar.
Just have a seat. I'll see what I can do, all right?
Bir dakika.
No problemo. <laughs> No problem at all.
Abi bir gün ışığına çık, bir şey yap. Hayda. Hayda. Aksiyonun dibini yaşayacağız galiba yine. Yine bok var, çatışacağız. Bir şöyle düzgün düzgün usluca işimizi yapamadık ya.
Wait a second. Who the hell is this?
Bir bakalım.
No idea. What do you want to do here?
Dur. Scanner'ımızı alalım biz ya.
Scan as many of those guys as you can.
Aynen tara. Uf. Düşmans. Abi çatışma.
Oh, shit.
Oo, Tyson'ı kurtar.
They're after Tyson.
Abi Tyson.
Come on, we gotta get to him now.
Tyson! Tyson'ı elletmeyeceğiz.
CP, this is 13. We've got gunshots. We're engaging.
Tamam.
Gunshots reported at 3rd and 3rd and 3rd.
Ver silahı.
All units be advised.
Abla bu oyunun brightness'ını mı arttırsam biraz ya?
Come on.
<clears throat> Biraz sıkıntı geldi bana çünkü. Nedir bu böyle?
I got you covered.
Fuck are these guys?
Arrest these guys.
Tamam. Kim lan bunlar?
I heard Nelson hired a crew for Perez.
Şöyle taş atalım. Freeze mal. Tamam. LB'ye basıp.
Freeze!
Hey!
The guy's shooting up the place.
Aynen. İndir bakayım. Oh, tutuk hard. Aferin. Aferin.
Cop.
Güzel.
Hi!
Oha.
Got your back.
Ablamız da resmen 9 canlı ha. Hiç yani. Ölmek bilmiyor. Ölmesin zaten. Sevdim ben ablayı. O olmasa ne yaparız ya? Bu bizim arkadaş yine vasıfsız sonuçta. Neydi bizimkinin ismi?
I think I know that guy.
Dur. Freeze!
Hold it right there.
Aynen.
Okay.
İndirelim seni. Gel bakalım. Bunlar da hemen ha şey yapıyorlar. Teslim oluyorlar yani. Okey, ben puanımı kasarım kardeşim.
CP will send a pickup.
Şimdi burası biraz zor. Şöyle bir taş maş atalım. Aga. Bakın taş attım. Abi taş atmam hiç iyi bir şey işaret değil yalnız. Sanki bunları öldüreceğiz. Sanki öldüreceğiz bu kardeşleri. Bana öyle geldi. Aynen. Güzel. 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 Şimdi.
Stop right there.
İndir şunu. Ya ateş etme. Ateş etme, dur. Meşgulüm. Meşgulüm. Ateş etme. Ha şerefsiz. Oha. Lan gel bakayım buraya.
Make those shots.
Allah'ım ya. Kim vuruyor bana? Sen vuruyorsun. Gel bakayım. Gel bakayım. Abi öldük, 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 öldük. Öldük. Ayıptır. Ayıptır. Neyse. Bayılttık elemanı. Bak üstünde ZZZ'ler de çıkıyor. Ulan bir sessiz sessiz halledemedik ya. Herif teslim olmak yerine adalete geldi kafa tuttu yani.
We're clear. Let's head upstairs.
Hiç olur mu?
We should be getting close to Tyson.
Bir dakika. Şöyle stun gun. Okey. Taser'ımı da aldım. Tamam. Tutuklan bakayım. O silahı yavaşça yere bırak evladım. Gel bakayım buraya.
Son of a bitch!
Yavaşça yere bırak. İndirelim seni. Gel. Vur kafaya bir tane. Kardeş sen çok karanlıksın ya. Ben bir brightness'ı açıyorum açıkçası. Ha, biraz daha güzel gözüküyor. Burada eleman var mı acaba? Evidence bulabiliriz belki. Abi yakalanacağım.
That's from over here.
Bir dakika, kim var burada? Ana göremiyorum. Abi buradaymış herif. Vay puşta bak. Oğlum o silah. Abi siktiler beni ya. Abi niye bu kadar karanlık etraf? Gel bakayım buraya. Tamam tamam dur. Stun gun'ı al. Gel buraya. Abi taserlayamadım. Dur. Vurur muyum? Uf. That's stun gun. That's stun gun. Çarpıl. Oh yarasın. Yarasın. Geçmiş olsun.
Check the classrooms.
Tamam. Classroom. Bakalım classroom'a. Ulan ben anlamadım. Zaten tabancayla ateş edildiğini duyunca direkt aha scanner. Aç scanner'ı canım. Oh, evidence'lar.
Scan to see if there's any evidence we can track back to Tyson.
Gel evidence'lar bana gelsin. Oh, analizimizi yapalım. Case file. Oh. Ulan niye Kinect açıldı? Stop listening. Manyak. View evidence. Bakalım.
Aynen. Play audio.
Tyson's too organized for his own good.
It's a start.
Abi bu muydu sound? Evet, bir evidence'ımız daha var. Hemen alalım.
Remember,
İş falan filan. Tamam, bir dakika. Sana bakalım evidence'ımız neymiş. Tamam, eski partnerimin, dedektifin şeyleri. Allah Allah. Yani polislerle ilgili neden bu kadar bilgileri var gibisinden bir merakta bulundu tabi. Şimdi bir tane daha evidence arıyoruz. Şunlardan bir çıkacak büyük ihtimal. Of, silahlar. Nice. Ben alırım buradan silahları. Doldururum cebime. Kardeş başka nerede evidence? Bana söyleyin. Bir bulabilsem güzel olacak. Uğraşmak istemiyorum çünkü bu aptal şeyle. Şurada değil mi ya? Şu değil mi mesela? Aa, üzdü. Dur ya, bir bırak. Bir bırak abicim. Ver silahları. Tactical gear. Okey. Level atladıkça şey yapıyoruz. Oha. Tamam. Şimdi ne alabiliyoruz? Weapon'ın bu Optic Iron Sights. Değiştiremiyoruz. Accessory yine değiştiremiyoruz. Muzzle yine değiştiremiyoruz. Camo'yu yine değiştiremiyoruz. Secondary weapon. Tabii ki shotgun. Tamam. Taser. Gadget. Ne yazık ki gadget'ımız yok. Abi nice stick ne ya? Allah aşkına. Uf, tam bir pislik Peyton. Tamam. Döverim ben bununla. Bakalım evidence'ımız, bir de bu mu var? Analizimizi yapalım. Neymiş analizimiz?
The guy responsible for flooding the streets of Miami with this liquid cocaine hotshot garbage?
Sıvı kokain ve şeyle sokakları iken şey arkadaş galiba.
Our new friend Tyson Latchford. Hotshot's popular because the high's cleaner, without the crash.
Okey.
Or so they say.
Hotshot popülermiş.
I can get Tyson in front of a grand jury thanks to this evidence, assuming he stays alive long enough.
Oğlum hemen var ya, tahtaya koyup hemen çözdük davayı. Helal olsun. Helal olsun. Ha, sıvı kokain hotshot deniyormuş ona. Ondan sonra bu her yerde varmış. Ondan sonra Pouring Miami uyuşturucu savaşında galiba önemli bir yere sahip. Tyson filan gibi insanlar suçlanacak kişiler diyor bu konuda. Okey. Tamam mı? Hallettik mi işimizi canım?
Nick, check this out.
Neyi kontrol edelim?
Did you find Tyson?
What the fuck? Bir dakika, bu ne? Çanta var lan. Laptop alalım. Of hacıla. Ceple ceple güzel laptopu bak.
Kai, look at this. Tyson was never here. It was a video chat.
Can we reconnect?
Oo, bait yedik. Bait yedik. Tyson kardeş. <clears throat>
Oh, fuck. You cops led them right there, didn't you?
Hello.
Sorry, but you're the asshole they were trying to kill.
Aynen.
Hello, Tyson.
Oh, hell.
Selam.
Just got worse. Hey, your friend Tap took off.
Ne oldu Tyson'cığım ya?
I think all your guys are dead.
Ziyarete geldik işte, bak ne güzel Skype'tan konuşuyoruz.
Fuck!
Oha, atar yaptı. <clears throat> Sinirlenme canım, sinirlenme. Senin için temizledik zaten adamları.
These aren't my guys, okay?
Onlar benim adamlarım değil, tamam mı diyor.
Occasionally I get their way.
Bazı durumlarda ha.
He's trying to kill you, Tyson.
Yeah, that's not something you're typically told ahead of time.
Onlara ürünleri şey yaparım.
Tell us where you are. We can protect you.
Haha.
Sorry, but I doubt that. Damn it.
Ya bu kardeşin koruma ihtiyacı yok ki.
Now what?
Biz ne yapalım yani?
Tyson's dead, so we get to him first. CP, this is 13. We need a trace route on an outgoing IP connection.
Oo, teknoloji yine akıyor. Yine hackliyoruz. Helal olsun.
And we're connected.
Uf.
Give us a few minutes.
Çılgın gibi hackliyor bak. Bilgisayar pencereler mencere.
Copy that. Let's go.
Of, hackleme, of.
They're gonna need more than a few minutes.
Abi şu hacklemeye bayılıyorum. Böyle hacking kadar güzel bir şey yok. Şimdi bu kırsam şimdi bunu.
So we know what Tyson was up to, but we have no idea where he is.
Arabaya gir. Gel. Kendi kendine hacklesin, biz arabamıza binelim. Silahımı da aldım. Biz bıraktık orada USB ya. Sanki hiç. Oha. Sakin sakin sakin. Sakin. Bir de üstüne ben şu beden.
Shit.
Abi bunun mermisi mi var taser'ın?
They're closing. We gotta get out of here.
Fuck. Dur, kaçmamız lazım galiba.
You think?
Galiba kaçmazsak ağzımızı yüzümüzü kıracaklar. O yüzden bir an önce hızlı hareket edelim canım. Gel. Gel gel gel, peşimden gel. Yolu biliyorum. Asiktir. Last known position. Okey. Beni duydukları en son yere bakacaklar. Tamam. Şimdi. Hop, freeze.
Police!
Gelin bakayım.
Freeze! Now!
İnin bakayım. Bak şimdi bana ateş edersen. Vay pezevenk. Vay pezevenk. Al.
10-4, 13. Be careful out there.
Şerefsize bak. Al. Lan birinizi tek damlarım, birinizi vururum.
All units respond. Multiple shots fired.
Diğerinizi taserlarım böyle. Abi herif. Abi neden reload etmemiş? Abi çarpamadık. Ya geber ya. Of. Sikimdesin sanki. Abi öldük.
Officer down. Repeat, officer down.
Abi officer'dan. Bok gibi oynarsam olacağı budur. Abi tekrardan. Back. Aklıma sıçayım yani. Aklıma sıçayım. Ya ben uğraşmıyorum kardeşim Ares'le falan ya. Ratata. Gel bakayım buraya.
Stop. Hands up.
Aynen. Gel bakalım. İn. İn aşağıya. Diğerleri beni tararsa var ya nasıl sinir olurum. Gel bakalım. Sen de in. Oğlum bir yamuk yapmayın. Ağzınızı burnunuzu kırarım oğlum sizi. Valla şimdiden 3-5 level olmuşuz. Hiç fena değil gibi gözüküyor. Lan ben şunları bir an bomba sandım. Heyecanlandım. Şimdi şöyle ufaktan hareket edelim. Orada biri mi var? Gel bakayım buraya.
Freeze!
Gel bakayım.
Yeah, no problem.
Aynen. İn bakayım aşağıya sen. İn. Ah.
Did you see that?
Gel bakayım sen de gel. Hop.
Shots fired!
Öl.
13 reporting shots fired on Polo Projects.
Kim var başka? Sen mi varsın? Bay bay canım. Bu kadar.
To the car now!
Allah'ım ya. Uğraştırıyorlar bir de beni ha. Ne kadar salak bir uyuşturucu çetesi bu ya. Bir halt beceremiyor. Neyse arabamıza binaya gideriz. Gel. Oh yine mi? Yine tüplü ve öfkeli mi?
Got a location from that IP.
Dedektif Dao.
Thanks, CJ. Send me the info.
IP'den bir yer bulduk diyor. Hemen bilgiyi ver diyor.
But Tyson has no idea what's heading his way.
I'll send the ground unit to
Aynen. Tyson peşinde kimlerin geldiği hakkında en ufacık bir fikri bile yok diyor.
We grab him and get out.
Onu yakalayıp sonradan siktir olup gideceğiz mekandan. Nice. Okeydir. Tamamdır.
55, get out of here! We don't want to ring the bad guy dinner bell!
Ne oluyor? Helikopter falan inmiş ya. Bu kadar aksiyon var mıydı? Bir dakika. Kapıyı tıklatalım, bir tık tık yapalım.
Give it through, Mendoza.
Kardeş gel alalım şunu. Hadi of yine kapıyı kıracağız. En sevdiğim. Gel.
You know you need a warrant for that.
Aynen.
Play nice, boys.
İzne ihtiyacım var bunun için biliyor musun diyor.
Something tells me you've got your civil liberties memorized.
Aynen.
We're not here to arrest you. You need to go now.
Hadi seni tutuklamak için gelmedik diyor. Sen keyifli elmanı yiyebilirsin canım.
Let me get my stuff. Hey, how about you tell us what the hell's going on, huh?
Aynen ya, ne oluyor? Biz neden böyle insanlarla kapışıyoruz?
You know, I spent my day spreadsheet.
Bunları bir öğrenmemiz lazım. Diğer türlü ya bok yoluna
I've been a street guy a long time. Lately, everybody's fighting everybody. If there's a wrong side, you seem to be on it.
herkes herkesle kapışıyor.
That's all I know.
Aynen.
Look, can we talk about this somewhere?
Ah siktir fight. Ay ablam. Oha comeback'e bak. Helal olsun be.
Oh, I'm hit.
Ablanın omuz gitti.
How bad is that? Jesus, oh, God.
Sana hemen dur.
Okay, I'm putting pressure on you, right?
Hemen ilk yardım bilgilerimi aklımdakileri uyguluyorum. İlk önce kanamayı durduracağız arkadaşlar. Tampon yaparak. Okey. Ver. Oh bastır bastır bastır. Ablacım sakin.
Just hang in there.
Ablacım sakin. Bana bak. Gözlerime bak. Hiçbir şey kalmayacak. Bana bak. Gözlerime bak. Tamam mı? Bana bak.
I'm not leaving you.
Hiçbir şey yok. Ben seni bırakmıyorum canım. Seni seviyorum.
Fuck off!
Hadi. Oha. Abi. Abi nasıl bir bölüm bu? Tam bir shitfest şu anda. Şu an tam bir shitfest. Bu ne ya? Bir yandan kadına destek oluyoruz, bir yandan taranıyoruz. Reload. Hadi reload'un hızlı yap. Öleceğiz. Baksan yanımızdan mermiler geçiyor.
Kai, look at me. Kai, stay with me.
Abi kadın bayıldı. Kadın kendinden geçti. Yazık. Kan kaybından gidecek. Kurtarmamız lazım. Allah! Abi Xbox koluyla nişan alamıyorum ya. Hadi sen hızlı reloadla ya. Abi sen nerede yapıyorsun? Tampon yapmıyorsun.
Shit. Kai.
Tampon yapsana.
Kai. Kai.
Abi o kadar tam...
Christ!
What the fuck?
Kai, hang on!
What the fuck?
What the fuck? Abi önümü göremiyorum. Aha. Okey. Birilerini daha al. Tamam, seni de aldık. İyi kurtardım galiba herkese.
Hey, we're cops! We're cops! She's hit!
Tamam. Sonunda kurtardık. Oh.
You're lucky you didn't bleed to death.
Aynen. What the fuck ya? Binayı bastılar.
Good evening to you too.
Detective, do you know this man?
Oh, him?
<laughs>
He does spreadsheets.
Bir sıkıntı yok. Bizim eleman da böyle cool cool konuşmaya falan kasıyor. Abi ne yaptın ya? Abi trial'da bu kadar mı oynatıyorsunuz kardeşim? Abi kafanıza sıçayım. Of, çok canım sıkıldı bu işe. Çok canım sıkıldı bu işe ya. Şimdi PC'nin bunu ne kadar iyi oynatıp oynatmayacağını da bilmiyorum. Konsol da almayacağım. Aldığımda ise yine bir saat oynayacağım buraya gelmek için. Hay Allah'ım ya. Yapacağınız işe sıçayım. 2 dakika oyun oynayacaktık. Onu da keyfin içine ettiniz ya. Neyse. Bu bölümlük de bu kadarmış arkadaşlar. Kader. Kendinize iyi bakın. Yeni Hardline bölümlerinde görüşmek üzere. Eğer ki PC'yi alıp oynayabilirsem, kaydedebilirsem. En azından trial bu kadar oynamama izin verdi. Resmen demoymuş kardeşim yani. Ben de multiplayer falan oynarım. Belki Batu ile video çekebilirim bu trial süresi içinde. Öpüyorum hepinizi. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Abone olmayanlar abone olabilir takip etmek için videoları. Abone olanların zaten bir şey yapmasına gerek yok. <laughs> Hadi hepinizi öpüyorum. Bay bay.